Teşekkürü bir borç biliriz. Kıymetli misafirler, teşekkür ederim. Sivas'ın ışığa ihtiyacı yok ama yine de teknik ışıklandırma için teşekkür ederiz. Şimdi sizlere hitabetini gerçekleştirmek üzere İstanbul Gemerekliler Dernek Başkanı ve Sivas, Sivas Platformu Genel Başkan Yardımcımız, kıymetli hemşerimiz Murat Ünalmış Beyefendi mikrofona arz ederiz. Buyursunlar kıymetli başkan. Hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamlarım, değerli belediye başkanlarımız, Sivas Platformu'nun değerli genel başkan yardımcıları, yönetim kurulu üyeleri, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının dernek başkanları, Gemerekli, Şarkışlalı, Altınyaylalı hemşerilerimiz ve tüm İstanbul'u misafirlerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. on altıncı Sivas günlerine hoş geldiniz diyorum. iki bin dokuz yılından başladığımız Sivas Tanıtım Günleri yolculuğu bugün on altıncı yılına geldi. on altı yıldır hemşerilerimiz bin kilometre uzakta akrabalık, arkadaşlık, komşuluk, hemşerilik ilişkilerini unutmasınlar. Anadolu'nun kadim kültüründen uzak kalmasınlar diye bizden sonraki nesillere